Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta hangi karakter çıkacak oynuyoruz.
Açıyoruz.
Açıyoruz. Şimdi açalım.
Evet arkadaşlar, bu video aynısı bende de var. Kardeşime de yapmıştı. Kardeşim de açıyor. Aa, kızımız çıktı.
Ama ilk onu açmayalım. Başka ne var?
Başka bir şey kalmamış sanırım.
Bakalım. Elime gelirse bir şey çıkartacağım. Aa, geldi. Aa, ne çıktı? Acaba bize ne çıkmış?
Bir dakika, kamera birazcık. Heh.
Gökkuşağı kız çıkmış bize.
Şunu açalım, yardım edeyim sana. Kafası yırtılmasın. Açtım.
İçinden kızımızı çıkartalım. Benim kızım bence biraz kötü oldu.
Ama buğday tenli bir kız oldu benimki. Açıldı.
Böyle. Bir kız.
Evet, kıyafetleri burada.
Şöyle göstereyim. Kıyafetlerini giydirelim. Saçı şöyle kısa bir saç.
Kolları yırtılmış arkadaşlar. Ay ne tesadüf, kollarını yırtmışız yanlışlıkla kutunun içine.
Neyse, kolsuz kaldı.
Bir kolu var. Ama diğer kolunu yırtılmış yanlışlıkla.
Bir kolu var. <laughs>
Evet.
Bantımızı da çıkartalım. Üstünü giydirelim. Böyle bir yaptım.
Neyse, bakın kolu oldu artık.
Hı hı.
<laughs>
Altına da şöyle bir etek yaptım.
Evet arkadaşlar, benim karakterini beğendiyseniz yorumlara. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.